Bugün sizinle biraz santral dogma konuşmak istiyorum. Santral dogma demişler Türkçe'de. Ne kadar Türkçe bilemeyeceğim ama yani center, merkezi bir konu aslında. Bölünebilen bütün hücrelerimizin gerçekleştirdiği sık sık olan bir olay. Nedir peki? Genetik bilginin kullanımı ve aktarımı olaylarının tamamı aslında bu terimi kapsıyor. Mesela DNA'dan sonra RNA üretiliyor. Protein sentezlenmesi için falan filan olayları hep burada. Diyelim ki hücre kendini eşleyecek. Çünkü bölünecek, çoğalacak. O yüzden de kalıtsal materyalini ikiye katlamak zorunda ki bölündüğü zaman iki hücrede şöyleydi. İki katına çıkardı. Bir tanesi burada kalacak, bir tanesi burada kalacak bölündüğünde. Böylece iki yeni hücrede eski işlevlerini tamamlayabilecek, yepyeni olacak, gayet düzgün bir hücreye dönüşmüş olacak. İşte bunun için DNA'nın kendini eşlemesine, yani iki katına çıkarmasına ihtiyacı var. Bu olayın adı replikasyon. DNA'nın kendini eşlemesi yani. Bizim dilimizde de aslında replika olarak duyduğumuz vardı. Kopya kelimesi yerine kullanılabiliyor. Yani gerçekten de kopyasını çıkarması DNA'nın demek ama diyelim ki replika kulağınıza çok aşina gelmedi. O zaman bence çok aşina olduğumuz İngilizce bir kelime var. Mesela bir video izlediniz. Tekrar tuşu replay'dir değil mi? Tekrar oynatmak. Şuradaki R kısmı bile İngilizce hani çok az çat pat biliyorsanız tekrar demek buradan aklınıza gelebilir. Ya da şurada da tekrar oynatmak. Hani daha fazla kelime benzerliği içerdiğinden dolayı replay kelimesini bende çağrıştırıyor ve oradan hemen aklımıza gelebilir diye düşünüyorum. Yani DNA kendisini aslında tekrar oynatıyor ve bir tane daha ondan üretmiş oluyor. Bizim beynimizde de videoyu tekrar oynatınca ne olur? Tekrar izlemiş oluruz. Beynimizde tekrar onu ikiye katlamış oluruz aslında izlediğimiz şeyi orada. Evet, olay silsilesinin sadece şu kısmı hücre eğer çoğalacaksa, bölünecekse gerçekleşecek. Yoksa Moleküllerimiz, evrendeki diğer şeyler falan filan hep bir çok fazla enerji harcamak istemiyorlar. Çünkü neden boşa harcasın, değil mi? Dolayısıyla koskoca DNA'yı eğer mesela sadece protein sentezlenecekse hücrede koskoca DNA'nın hepsini kopyalamaya hiç gerek yok. Sadece ne olacak? DNA'nın sarmal yapısı. DNA ne? Bütün sentezlenecek ya da ihtiyaç olabilecek hücredeki şeylerin kodunu, bütün kodları içeren bir yapı, değil mi? Hepsinin bir bölgesi var. Gen diyoruz onlara. Bu gen bölgelerinde hepsinin kodu mevcut. Ve ben X proteinini üreteceğim diyelim ki, sallıyorum. Bu DNA'da X proteinini üretebileceğim kod kısmını, gen kısmını özel moleküllerim biliyor. Ve gidip oraya yerleşiyorlar. DNA'nın o kısmını açtırıyorlar ve sadece ona karşılık gelen kısmın bir kopyasını çıkartıyorlar. Yetiyor. İşte bu kadar basit. DNA'nın tamamını kopyasına ihtiyaç yok. Sadece bana şu kısım lazım diyor ve bunu kopyaladı ya. İşte bu aslında ne? Mesajcı RNA. Çünkü artık bir mesaj taşıyor. Aslında olayın şu kısmındayım ama hani DNA'da kopyalanan mRNA seyahat edecek hücrenin içerisinde, onu göstermek için şöyle ok çizdim. Yoksa şu okla bir alakası yok burada yazışımın. Hatta karışmasın diye şurayı silelim. Evet. Bu arkadaş şöyle bir mesaj var artık elimizde. DNA kulağımıza bir mesaj fısıldadı. Bu kağıtta ben gizli formülü duydum. DNA bana haber verdi. Bu artık benim mesajım, yani mRNA, mesajcı RNA. Ve bunun proteinler de sentezleniyordu. Hangi organellerde? Ribozom. Ribozomlara ulaşması gerekiyor bu mesajın ki işte formülü buymuş, haydi üret diyeceğim ben ona. DNA'dan mRNA üretilmesine de transkripsiyon deniyor. Görüyorsunuz, trans taşımacılık, kriptodan aklımıza gelebilir. Şimdi gündemimizde çok fazla olan ne var? Kripto paralar. Bunun aslında kelime anlamı gizli, görünmez demek. Ve anlamıyla da çok uygun değil mi? Buradan hemen aklımıza gelebilir. Çünkü bu mesaj dedim ya, gizli tarifi aslında DNA fısıldadı, kağıda yazdı. O yüzden çok gizli olması lazım. Bunun gizli gizli, görünmez olarak taşınması lazım. Dolayısıyla bu olaya transkripsiyon demişler.
Kendi vücudumuzdan, yani bir ökaryottan bahsediyorsak şu olay nerede gerçekleşmesi lazım? Çekirdekte. Çünkü DNA'mız çekirdekte bulunuyor. Dolayısıyla burası çekirdek. Olayların nerede olduğu, gerçekleştiği de bazen önemli olabiliyor. Dolayısıyla bu büyük resmi de vermek istedim burada. Peki ribozomlar nerede? Sitoplazmada. Dolayısıyla bu mesajın sitoplazmaya geçmesi lazım. Sonra da mRNA'da çeşitli ayarlamalar yapıldıktan sonra çekirdekten çıkmasına izin veriliyor ve nereye, istikametin neresi olduğu tam olarak belirlenmiş oluyor üzerinde işaretli olarak. Sonra hemen gidiyor, büyük alt birim ve küçük alt birimle buluşup ribozomda tamamlanıyorlar ve protein sentezi başlıyor. Şurası ribozom, bu da mRNA. Bunun mRNA olduğunu ben şu şekilde aklıma tutuyordum. Şurada bir M harfi oluşuyor ya. Ve bu olaya da, yani mRNA'dan protein sentezlenmesi olayına da translasyon demişler. Peki. Aslında çok basit bu kavramı da aklımıza getirmek. Çünkü belli ki Türkçe bir kelime değil, yabancı bir kelime kökenli. Dolayısıyla düşünüyorum neye benziyor? Translation, yani çeviri kelimesine İngilizce'deki. Çeviri nedir? Bir dilden başka bir dile çevrilir bir kelime, değil mi? Dolayısıyla translasyonda da aynı şey geçerli. DNA kodundan bahsediyorduk. Hop, nereden nereye? Proteine geldik. Dolayısıyla apayrı bir şey üretiliyor aslında burada. Yani DNA'dan proteine çeviri yapıldı diyeceğim. Burada mesela eğer karıştırsaydım ve buraya translasyon deseydim, DNA ve RNA benziyorlar aslında birbirlerine. Gördüğünüz gibi bu da bir zincir, bu da bir zincir. Ama protein molekülü artık başkalaşmış, özelleşmiş bir yapı. O yüzden de buraya çeviri kelimesi gelmemesi gerektiğini aklıma getirebilirim. Protein sentezi çok gerekli her şeyde, neredeyse bir sürü şeyde kullanılabilir. O yüzden de çok sık tekrar edilen bir işlem bu hücrelerimizde. Bir düşünün, vücudumuzda bir sürü hücre var ve sürekli bu işlemi gerçekleştiriyorlar. Aslında böyle bir perdeyi aralamak gibi, neler oluyor orada diye, değil mi?
Mesela işte atıyorum bağırsaktaki bir salgı hücresi ise bu üretilen protein o salgı hücresinin salgılayacağı enzimin yapısına katılacak olabilir. Ya da bu protein üretilecektir. Tamamen başka bir mesaj olarak kullanılacaktır. Belki de hormonun yapısına katılacaktır çünkü bu protein. Dolayısıyla protein sentezi, kalp, biz. Bu protein artık enzim olabilir, hormon olabilir. Onun da, sizin de, bizim de yolumuz açık olsun. Daha fazla böyle video görmek isterseniz abone olmayı ve zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz artık her cuma bu tarz video yüklemeye çalışacağım. Kaçırmayın. Pazar günü de özgün videolarım listesine bir video daha geliyor. Görüşürüz. Hangi konuları görmek istersiniz? En çok hangi terimleri karıştırıyorsunuz? Yeni videolarım için sizlerden ilham almak harika olur. Yorumlara bekliyorum.